Destina. Yakaladım kafesimden kendimi. Buradan bir çıkış yolu yoktu. Üzerime kilitledim kapıyı. Aklım ve hatırım savaşıyordu. Kendine bir anı bırakan hatırım bir yanda, boşluğa vurmuş aklım ise diğer köşede. Kimse bilmez bu yoldan kaçın geçtiğini. Ve kimse anlamaz belki de yazdıklarımı. İstemiyorum artık ateşe yaklaşmayı. Sakla kendini benden. Yoksa yazarım, hatta karalarım. Dur. Nerede benim kalemim? Yetmezmiş gibi bunlar. Az geliyor seni sevmek için yirmi dört saat. Bana bıraksalar günleri koymam takvime. Saat şu an Destina'yı beş geçiyor. Birazdan Destina'ya on var. Bugün günlerden Destina. Beni diğer takvimler ilgilendirmiyor. Ben nereye baksam Destina'yı yaşadığım için yazıyorum. Bugün Ağustos olduğu için değil. Ya da sizlere göre saat on üç elli iki olduğu için değil. Ben Destina'ya göre olmadığım için yazıyorum. Ya olsaydım ne olacaktı? Belki de tutacaktı elimden, belki de kahve koyacaktı heyecanla. Peki ya sonra? Okuyacaktık ikimizin anca sığabildiği balkonda. Biraz Neruda, biraz da Nazım. Varlıklarını sana borçlular diyecekti Neruda. Nazım oradan bağıracaktı. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ben de halt edecektim yanında. Elbette beni mutlu edecekti. Peki ya gidersem bir gün o balkondan? O zaman ne olacaktı? Hiç düşündünüz mü? Balkon Destina kokacaktı. Yıkansa da, dışarıda kalsa da bir fark olmayacaktı. Peki ya yatağım? Sadece benim yatağımla mı uyuyacaktı? <laughs> Bardağım Destina'nın dudağını isteyecekti. Duşluğumdan akan su her ne kadar değişmiş olsa da Destina'nın tenini isteyecekti. Kalemimi, kağıdımı saymıyorum bile. Matilda kıskanacaktı Neruda'yı. Siz de gülün daha. Ben burada Destinasızlığı anlatıyorum. Süpürülmüş umutlarımı ve onunla olmayan anılarımızı. Perdeyi boğazlamış dakikaları anlatıyorum. Bana bakmayın öyle. Siz hiç tattınız mı destinasızlığı? Masanızdaki mum hiç konuştu mu sizinle? Bir ara oturdum baktım kurumuş karanfile. Bir ot attı Destina'nın elini. Zamanın birinde omzum ve ayağım süslendi onunla. Anlayın işte.
Seks değiştirmiyor bir şey. Tenini oluşturan her Destina hücresine dokunmak istiyorum ben. Bırakın organlarınızı tatmin etmeyi. Duygularım mastürbasyon yapıyor Destina'nın teniyle. Ve sen bana halen seksten bahsediyorsun. Zaman halen ters bana sen gibi. Soruyorum kendime. Kim inanacak? Oku beni artık. Ama seni yazdığımı anlama. Seninle aynı balkonda yaşamak istemiyorum. Korkma, mazoşist değilim. Sadece seninle sevişmek istemiyorum. Ya da seninle el ele tutuşmak, boynundan öpmek, kokunu solumak veyahut teninde gezintiye çıkmak. Bunların bir anlamı yok. Yukarıda da belirttim. Seni sevmeyi istiyorum ben Destina. Sana ulaşabilme ihtimalini seviyorum. Ulaşmayı değil. Ah Destina. Kalemi tut ve yaz duvara. Sonra getir o duvarı, altında ezileyim. Yazının olduğu bir duvar ve onun altında ezilmek. Kağıdın kalemin değil, Destina'nın tenin değdiği bir duvar, yazdığı bir duvar. Altında ezilmek, sana kalmak. İstemiyorum sana ulaştıktan sonra gitmeni. Gidersen ve ben yazarsam başkasına. Getir o duvarı Destina. Altında ezileyim mürekkep gibi. Bana bırakma kendimi. Ben kendimi heba ederim. Tılsımını bozma Destina dünyanın. Bensiz şiir olur elbet. Sensiz ne yazarım ben? Getir artık o duvarı Destina. Altın.